Hazreti Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri'nin dediği gibi, sen kalk diri bir kendine imam seç. Faal, çalışan, ayakta Kur'an ve sünneti sana tavsiye edecek, Kur'an ve sünneti sana tebliğ edecek bir veli bul. O veliyi bulduysan Mehdin de odur, hidayet rehberin de odur, sünnet-i seniye rehberin de odur. Ama onu bulduğunda ona sımsıkı yapış. Onun dediklerini yerine getir. O Kur'an ve sünnetin dışında sana bir şey söylerse yerine getirme. Kur'an ve sünnetin dışında sana bir şey emrederse vallahi de yapma, billahi de yapma. Çünkü bütün yollar Kur'an ve sünnetten geçmek zorundadır. Eğer bir yol Kur'an ve sünnetten geçmiyorsa vallahi de şeytanidir, billahi de şeytanidir, vallahi de sapıklıktır, billahi de sapıklıktır. Kur'an ve sünnete uymayan, Kur'an-ı Kerim'deki ayetlere ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin hadislerine uymayan mezhep, meşrep, yol, tarika, şeyh atıldır, batıldır ve sapkınlıktır ve şeytani bir yoldur, delalettedir ve onlar Kur'an ve sünnete yapışmadıkça delaletten kurtulamayacaklar.